Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Emma ba'd. Alemlerin Rabbi olan Yüce Mevla'ya hamd ediyor. Resulü Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhissalatu vesselama salat, selam ediyoruz. Değerli umreci kardeşlerimiz, bugünkü programımız Akabe Mescidi, Cemerat ve Müzdelife ziyareti şeklinde gerçekleşecek. İlk durağımız Akabe Mescidi. Arkamızda bulunan şu e, taş yapı, e, tarihi ilk dönemde Abbasiler zamanında ilk defa yapılmış, sonraki dönemlerde Osmanlı izleri olan, iki tane de kitabesi olan, Osmanlı'ya ait olduğu ifade edilen bir mescit. Şimdi Allah Resulü Aleyhisselam'ın Mekke'de İslam'ı tebliğ faaliyetlerine şöyle hatırlayacak şekilde baktığımızda ilk dönemde Peygamberimiz Mekke'nin içerisindeki kabilelere İslam'ı anlatıyordu. Ve bu gayeyle gitti, gitmediği, girmediği yer kalmadı. Her meclise giriyor, insanları hakka çağırıyordu. Ama insanların tepkisi genellikle olumsuz şekillendi. Ve artık Peygamberimiz Mekke'nin içinden dışarıya doğru açılmaya başladı. Özellikle dışarıdan gelen insanları çadırlarını ziyaret etmek suretiyle onlarla görüşüyor ve onlara İslam'ı tebliğ ediyordu. Şunu antiparantez akılda kalacak ve karıştırmayacak şekilde ifade edeyim. Hac ibadeti sadece İslam'a özgü bir ibadet değildir. İslam'dan önce Mekkeli müşrikler de hac ibadetini yapıyorlardı. Ama aslında Hazreti İbrahim'den beri olan bir uygulama, ibadet. Ama onların yapış şekli tevhid inancından uzaklaşmış bir şekildeydi. Putlara tapıyorlar, fal okları çekiyorlar, ıslık çalıyorlar. Zaman zaman işte kimisi ihram elbisesi giyiyor, kimisi giymiyor, değişik uygulamalar falan var. Bu şekilde yanlış uygulamalarla bir inanç var ama bu inanca rağmen Medine'den, başka yerlerden insanlar hac yapmak için Mekke'ye geliyorlar. Allah Resulü Aleyhisselam onların bu gelişlerini fırsata çevirmek gayesiyle altı yüz yirmi yılında ilk defa burada Akabe Mescidi'nin olduğu yerde altı tane Medine'nin Hazreç kabilesinden olan insanla görüşüyor. Onlarla görüşmesini gizli şekilde gerçekleştiriyor ve onlara İslam'ı anlatıyor. Onlar İslam'ı kabul ediyorlar, akıllarına yatıyor ve diyorlar ki biz orada Medine'de iki Arap kabileyiz, kardeş kabile. Birisi Evs, diğeri de Hazreç. Ama asırlar boyu birbirimizle yarışıyoruz, kavga ediyoruz, savaş yapıyoruz. Belki İslam'ı kabul edersek hiç olmazsa aramızdaki bu düşmanlıklar da nihayete erer ve huzuru yakalarız şehrimizde diyerek İslam'a sıcak baktıklarını bu şekilde ifade ediyorlar. Peygamberimizle bu görüşme olarak isimlendiriliyor. altı yüz yirmi yılında gerçekleştirilen bu görüşme Peygamberimiz onlardan söz alıyor. Diyor ki bir yıl sonra yine hac döneminde gizlice buraya gelin ve burada tekrar görüşelim. Bu altı Müslüman gidiyorlar, Medine'de İslam'ı anlatıyorlar. Bir kısım insanların kalbine İslam yatıyor ve on iki kişi olarak bir yıl sonra tekrar buraya geliyorlar. Yine aynı şekilde gizli gizli. on tanesi Hazreç kabilesinden, iki tanesi Evs kabilesinden on iki kişiyle Peygamberimiz görüşüyor. Ve bu görüşmede Peygamberimiz o Medine'den gelen on iki kişilik ekibe bir takım tekliflerde bulunuyor ve bu konularda söz alıyor. Bir, Allah'a şirk koşmayacaklarına. İki, iftira etmeyeceklerine. Üç, zina etmeyeceklerine. Dört, hırsızlık yapmayacaklarına. Beş, çocukları diri diri öldürmeyeceklerine, çocuklara zarar vermeyeceklerine gibi bir takım hususlarda onlardan söz alıyor. Ve bu söz vermek şeklinde gerçekleştiği için biz buna birinci Akabe biatı diyoruz. Bir önceki yıl altı tane Hazreçli'nin yapmış olduğu görüşme sadece görüşme olarak isimlendiriliyordu. Ama altı yüz yirmi bir yılında on iki kişiyle gerçekleştirilen görüşme söz vermekten dolayı Akabe biatı, biat söz vermek demek, sözleşmek, Akabe biatı deniyor. Birinci Akabe biatı. Ve on iki Müslüman memleketlerine, yani Medine'ye, o günkü ismiyle Yesrib'e dönüyorlar. Ve Peygamberimiz Aleyhisselam bu on iki kişilik ekibin yanına bir tane öğretmen veriyor. İslam'ın ilk öğretmeni Mus'ab bin Umeyr. Genç yaşta Mekke'nin zengin bir ailesinin çocuğu, böyle el bebek gül bebek yetiştirilen bir kişi ama Allah'a ve Resulüne o kadar teslim olmuş ki bütün serveti, zenginliği, konforu elinin tersiyle itmiş, Medine'ye hicret etmiş, İslam'ın ilk öğretmeni ünvanını almış ve hicretten yaklaşık üç yıl sonra Uhud Savaşı sırasında şehit olmuş ve şehit olduğunda üzerine örtecek, tamamen başından ayağını kapatacak bir elbise bile bulunamamıştır. Bir kumaş bile bulunamamıştır. Bu kadar fedakarca ömür yaşayan bir insan Mus'ab bin Umeyr. Mus'ab bin Umeyr'le birlikte giden on iki kişi İslam'ı Medine'de insanlara anlatıyorlar. Kapı kapı dolaşıyorlar. Ve ertesi yıl yine hac görüntüsü altında ama gizli gizli aynı yerde buluşuyorlar Peygamberimiz Aleyhisselam'la birlikte. Tam yetmiş beş kişi. yetmiş üçü erkek, ikisi kadın, yetmiş beş kişi bu Akabe Mescidi'nin olduğu yere geliyorlar. Peygamberimiz amcası Abbas ile birlikte buraya geliyor. Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ali'yi de gözcü olarak yerleştiriyor. Çünkü hani şimdi etrafı biraz açık. Yani sanki ya çok geniş, burada toplantı yapıldığında hemen herkes görür diye düşünülebilir ama Dağları oymuşlar, e, kesmişler, e, alan genişlemiş. Yani bu bir dağ oyuğu, bir vadi yarığı. Burada e, yani dikkatli olunduğu takdirde düşmanın görme ihtimali olmayan bir yer aslında. Buraya Hazreti Ebu Bekir ve Ali'yi de bir takım noktalara gözcü olarak yerleştiriyor ve ikinci Akabe biatı, ikinci Akabe görüşmesi gerçekleşiyor. Yine burada savaş gerektiğinde savaş yapacaklarına, e, İslam'a teslim olacaklarına, Allah'ı ve Resulü tanıyacaklarına, e, Medine'ye hicret ettikleri takdirde Resul Aleyhisselam'ı canlarını, mallarını, ırzlarını, ailelerini korudukları gibi düşmana koruyacaklarına dair Peygamberimize söz veriyorlar. Ve ikinci Akabe biatından sonradır ki Peygamberimiz Müslümanlara Medine'ye hicret etmeye izin veriyor. İnsanlar çoğunlukla gizli gizli hicret ediyorlar. Allah Resulü Aleyhisselam da bu Akabe biatından, yani altı yüz yirmi iki yılında gerçekleşen, on üçüncü Hicri yılda gerçekleşen bu ikinci Akabe biatından tam üç ay sonra Hazreti Ebu Bekir Efendimizle birlikte ne yapacaktır? Medine'ye hicret yolculuğuna çıkacak ve yaklaşık on bir gün süren yolculuktan sonra Kuba'ya ulaşacaktır. Evet, Akabe'nin önemi böyle. Akabe'den sonra hemen şu beton blokların olduğu yerler Cemerat diye isimlendirilen yerler. Şimdi şurada bir tane köprü var. Hemen Akabe Mescidi'nin arkasından şöyle yürüyerek gidilen, gelinen köprü. Ee, bu köprüyü takip ettiğimizde üç tane şeytanla karşılaşırız. Yani sembolik bir takım taşlar, etrafı havuzla çevrili taş atabilmek için. Burada en başta Mekke'ye en yakın olan noktada büyük şeytan var. Ardında orta şeytan, en sonunda yani Arafat'a yakın olan kısımda da küçük şeytan var. Malum Allah peygamberlerinden, Allah'ın peygamberlerinden Hazreti İbrahim Aleyhisselam gördüğü rüya üzerine oğlu İsmail'i kurban edecek. Rabbine e, yalvarmış, yakarmış yıllarca bir çocuk evlat versin diye. Allahü Teala çok geç yaşlarda, ihtiyarlık döneminde e, Hazreti İbrahim'e çocuk nasip ediyor. İsmail'i nasip ediyor. Ve gördüğü rüya üzerine de kurban edecek. Tabi oğluna gördüğü rüyayı açıklıyor. Ey oğlum diyor. İşte ben rüyamda seni kurban ederken gördüm. Ne dersin? E, ey babacığım, sen sana emredileni yap. Beni teslim olanlardan bulacaksın diyerek teslimiyetini ifade ediyor. Ve Hazreti İbrahim oğlu İsmail'i alarak Mekke'den çıkıyor, Kabe'nin oradan çıkıyor ve buraya geliyor. Tabi kurban edeceği yere, Mina bölgesine getirirken Küçük şeytan karşısına çıkıyor. Diyor ki yapma etme, bunca yıldan sonra bu yaşta bir çocuk sahibi oldun, yazık edersin falan diye vesvese vermeye çalışıyor. Tabi bunun bir vesvese olduğunu, şeytanın hilesi olduğunu bilen Allah Peygamberi Hazreti İbrahim elinden bir taş atarak şeytanı taşlıyor. Şeytan orada kayboluyor ama aradan yüz metre sonra orta şeytan dediğimiz yere gelince tekrar gözüküyor. Tekrar aynı vesveseler veriyor. Aynı olay yine cereyan ediyor. Hazreti İbrahim yerden taş almak suretiyle onu taşlıyor, uzaklaştırıyor. En büyük şeytan yine son noktada, buraya yakın olan noktada karşısına çıkıyor ve onu da şeytanı da taşlamak suretiyle şeytanı bertaraf ediyor. Ee, emri yerine getirecek ama mucizevi bir şekilde ne olacaktır? Allahü Teala teslimiyeti gördükten sonra e, imtihan başarıyla tamamlanınca e, bir kurban göndermek suretiyle mucizevi bir şekilde oğlu İsmail'in artık kurban edilmesine gerek olmadığını Hazreti İbrahim'e bu şekilde beyan etmiş oluyor. Onun hatırasına biz Kurban Bayramı günlerinde, bayramın birinci günü sadece büyük şeytana yedi taş atılır. İkinci gün otellerden kalkılır gelinir, küçük şeytan, orta şeytan ve büyük şeytana her birine yedişer taş atılır. Üçüncü gün yine gelinir, küçük şeytan, orta şeytan ve büyük şeytana her birine yine yedişer taş atılır ve toplamda e, yirmi bir, yirmi bir daha kırk iki, yedi tane de birinci gün atmıştık. kırk dokuz taş atılmak suretiyle şeytan taşlama vazifesi yerine getirilmiş olur. Şeytan taşlamak haccın vaciplerinden mutlaka yapılması gereken bir uygulama. Tabii biz burada şeytanı görmüyoruz. Her ne kadar hani şeytanı taşladık diye değişik e, bir takım tavırlar sergilesek de aslında içimizdeki şeytanı taşlamamız bizden istenen. İçimizdeki kötülükleri, yaptığımız yanlışları, kulluktaki eksikliklerimizi, ne bileyim enaniyetimizi, kibrimizi, belki dedikodumuzu, gıybetimizi, iftiramızı, yaptığımız ne varsa yanlış olarak onları taşlayıp kendimize gelmek, kendimize dönmek, Hazreti İbrahim ve oğlu İsmail gibi Allah'a ve onun dinine teslim olabilmeyi ifade eden bir uygulama olarak biz bu cemerata gelip Kurban Bayramı günlerinde şeytanımızı taşlıyoruz. Evet, buradaki hadiseler bu şekilde. Akabe biatı e, şu anda tel örgüyle çevrili, giriş yok. Eskiden şurada kapı vardı, açık olurdu. Girer buradan e, namazımızı kılardık e, geldiğimizde, gezmeye geldiğimizde. Ardından Cemerat bölgesine yürür. Hani hacca gelme imkanı bulamayan kardeşlerimiz rahatlıkla oraları görürdü. Küçük şeytan nedir, orta büyük şeytan nedir? Onları görme imkanı olurdu. Şu anda böyle bir imkan maalesef yok. Şunu ifade edelim. Şeytan şu anda dört katlı.
Eskiden tek katlıydı. Eski fotoğrafları hatırlayın. Böyle boş bir alanda şeytanlar çoğalmış yani, büyümüş, katlanmış. Ee, e, bir saha içerisinde küçük bir havuz ve beyaz bir tane taş, bir tane küçük sütun. O taşlanırdı ve çok büyük izdihamlar olurdu. Yani iki bin beş yılında oldu, iki bin on beş yılında yanlış hatırlamıyorsam tarihleri yine oldu. Yüzlerce insan e, bu izdihamlarda hayatını kaybetti. E, maalesef acı hadiseler yaşandı. İşte bu yaşanan hadiselerden sonra şeytan için bir çözüm bulundu. E, katlar yükseltildi. Her katta şeytan birinci katta buradaysa büyük şeytan, ikinci katta da burada, üçüncü katta da aynı şekilde orada ve her ülkenin hacıları ayrı yollardan gelerek, mesela Türkiye hacıları üçüncü kattaki şeytanı taşlar. Birinci kattakini görmez, taşlayamaz. Çünkü yolu ayrıdır. E, o yoldan gelmek zorundadır. E, mesela İran hacılarıyla karşılaşmayız. Afrika hacılarıyla karşılaşmayız. Her ülkenin hacıları farklı katlardaki şeytanları farklı saatlerde taşlarlar. İzdiham bu şekilde elhamdülillah önlenmiş durumda. İnşallah tekrarları yaşanmaz ama maalesef Müslümanların eğitimsizliği de bu konuda önemli. Niye? Biz Cemerat bölgesi e, şeyden geliyoruz. E, Arafat'tan geliyoruz, Müzdelife'den şeytanları taşlayıp otelimize gideceğiz. Taşlanır, oradan gelinir, böyle gidilir. Ama bazıları gelip tam tersine girmeye çalışıyor. Otel buradan yakın, işte e, daha kolay dolaşmayayım diye buradan tersine gitmeye çalışanlar oluyor. Sırtında yükle falan gelenler oluyor. Haliyle bu izdihama sebep oluyor. Şimdi hiçbir şekilde insanın orada durmasına bile izin vermiyorlar. Eşyayla girmesine izin vermiyorlar. Ters yönden girmesine de izin vermiyorlar. Gayet kolay, hiçbir şekilde izdihama yol açmayacak şekilde hamdolsun bugün bu iş çözülmüş durumda. Rabbim inşallah her birimize hac yapmayı nasip etsin.
Amin.
Mebrur bir haccı nasip etsin.
Amin.
İnşallah gelenlere tekrarını nasip etsin.
Amin.
Arınmayı, temizlenmeyi Rabbimizin huzuruna annemizden doğduğumuz gün gibi tertemiz ulaşabilmeyi bizlere nasip etsin.
Amin.
Müyesser kılsın. Ee, Hazreti İbrahim'in bir uygulaması olarak bu şeytan taşlama hadisesi gerçekleşmiş. Ee, Hazreti Adem'den başlayarak Hazreti İbrahim özellikle, Peygamberimiz Aleyhisselam, tüm nebiler ve tüm sülehanın, ulemanın, şühedanın, enbiyanın, evliyanın ve burada e, bulunan kardeşlerimizin ahirete irtihal etmiş olan yakınlarının ruhları için Lillahi Teala Fatiha.